Sen herkesin Peter Parker'ın örümcek adam olduğunu unutması için istediğin büyüyü bozunca ziyaretçiler gelmeye başladı. Hem de her evrenden.
Merhaba Peter.
Affedersin, senin adın neydi?
Doktor Otto Octavius.
<laughs> Abi harbiden adın ne senin?
Başkaları da var. Onları geri yollamalıyız.
Aralık ayında.
Karanlığa dalıp bir hayaletle çarpışacaksın.
Ne demek bu?
Hepsi örümcek adamla savaşırken ölüyor. Bu onların kaderi. Üzgünüm evlat.
Evet, ben de.
Sakın. İşte bu yüzden hiç çocuğum olmadı.
Peter, çok zorlanıyorsun. İstediğin her şeye sahipsin. Bu arada dünya seni seçime zorluyor.
Hepsi benim suçum. Herkesi kurtaramam.
Geçmeye başladılar ve onları durduramıyorum.
Örümcek Adam Eve Dönüş Yok.
Bu başıma gelen en şahane şeylerden biri ama bir daha yapma sakın.
Yakında sinemalarda.
Çok iyi ya. Harbi müthiş bir adam. Ben de çok seviyorum. Nasıl yaşıyor sahneleri fark ettiniz mi? Bir de çok fazla sanki... Aa, Deadpool fenaydı ya. O çok iyiydi.
Sana ben o zaman seslendirme kralı bir şey atayım mı?
At bakayım. Canlı yayın da yapıyor. Biliyorum biliyorum. Alpis vardı, açacağım. Alpis ne atmış ki?